I wanna shoot, baby.
Shoot, shoot, Peru, shoot, Peru, shoot, Peru, Peru,
You packed in your stack, especially in the back, brother. Wanna thank your mother for a butt like that.
Can I get some fries with that shake, shake, Bobby? If looks could kill you, would be an Uzi. You're a shotgun bang.
Oh. Oh, merhaba. Çok acayip değil mi? Kendi filmimi çekmek için kimin kıçını yalamış olabilirim acaba? Size bunu söyleyemem ama şununla kafiyeli biri. Yol verin. Şöyle diyeyim, bacaklarının arasında balya balya takım var adamın. Neyse, gideceğim yerler, düzelteceğim bir surat ve ooo, öldürecek kötü adamlarım var. Ve yardırıyoruz. Tam ağzına! Ay, koltuklar da deriymiş be. Ben Francis'e bakmıştım. Bu adamı gördün mü? Au, au. Bak şimdi uf olacak. Bu hiç tarzım değil ama bu sefer yutmam. Has. Tüpü kapattım mı ben ya?
Şimdi bir son dakika haberi. Bu sabah otobanda zincirleme bir trafik kazası silahlı çatışmaya dönüştü. Trafik polis müdahalesine engel oldu. Görünüşe göre saldırgan silahlı ve üstünde kırmızı bir kostüm var. Ve çok tehlikeli.
Kırmızı kostüm.
Vatandaşlara evden çıkmamaları bildirildi.
Deadpool.
Saldırgan polis tarafından her yerde aranıyor.
Negasonic, yürü. Görevimiz var.
Colossus, bekle.
Deadpool'a bize katılması için defalarca fırsat verdim. Ama çocuk gibi davranmayı seçti. Ağır silahlı bir çocuk. Ne zaman büyüyecek ve X-Men olmanın faydalarını anlayacak acaba?
Ne faydası? Renkli taytlar mı? Her sene havaya uçurulan evimiz mi?
Yapma. Patlayan evler kişilik geliştirir.